Sokrat'ın bir yeri var.
Nerede lan?
Sanırım bir çiftlik evi. Garipçe'de.
Çok güzel. Yaz bakalım adresi şuraya.
Abi yapamam. Sokrat yaşatmaz beni.
Ulan oğlum. Senin zaten hayatın benim elimde. Sen önce onu bir geri kazan. Sonra bir iki plan yaparsın yaşamayla ilgili kendine.
Abi.
Yaz lan! Bana bak. Bu verdiğim bilgilerde bir yanlışlık varsa beni uğraştırma. Git kendini intihar et. Anladın mı lan?
Tamam abi, tamam.
Nereye gitti lan bu?
Ulan nasıl kayboldu herif birdenbire ortaya?
Ya ne bileyim böyle çıktı işte, yer yarıldı içine girdi sanki ha.
Lan! Lan! O neydi? O neydi? O neydi ulan?
O ne lan?
Çöp tenekesi hareket etti. Kapak oynadı. Lan oynadı.
Dur, dur. Yürü git bak şuna.
Ben niye bakayım? Sen bak, sen bak ya. Bak.
Ne oluyor lan? He?
Abi çöp tenekesinde bir şey var abi orada.
Yemin ediyorum içinde biri var.
Lan cezanızı versin. Açın lan şu çöpü.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aç! Puh, Allah kahretsin sizi be.
Ulan senin ben.
Bu ne lan?
Kedi, kedi. Çöp ya.
Çıkarın lan şunu buradan.
Ya kardeşim bırakın beni ya. Ya ne istiyorsunuz siz benden ya? Bıraksanıza beni ya. Cemaat beni bekliyor. Camiye gideceğim ben ya.
Gel buraya gel. Gel buraya sen.
Allah Allah. Ya kardeşim camiye gideceğim. Bir yardımcı olsam. Teker teker gelin.